Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda korku hikayeleri ve paranormal olayları seslendiriyorum. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Burası tam da ihtiyacım olan yerdi. Şehirden kaçmak, gürültüden uzaklaşıp zihnimi dinlendirmek için en doğru seçim olduğunu emindim. Küçük, şirin bir köydü burası. Yolları taş döşeli, evleri ahşaptandı. Geceleri sarı ışıklı sokak lambalarının aydınlattığı yollar nostaljik ve huzurlu bir hava katıyordu buraya. Köye vardığımda hava kararmıştı. Etrafı saran sessizlik, alışık olduğum şehir gürültüsüne kıyasla neredeyse gerçek dışı geliyordu. Yol boyunca tek tük birkaç insan görmüştüm. Çoğu sessizce işlerine bakıyor, gözleriyle beni takip ediyordu. Onların bakışlarındaki garipliği yorgunluğuma verdim ve kaldığım eve doğru ilerledim. Ev, köyün en eski yapılarından biriydi. Ahşap duvarları zamanın izlerini taşıyor. Rüzgar estiğinde hafifçe gıcırdıyordu. İçeri girdiğimde burnuma eski ahşap ve küf kokusu çarptı. Mobilyalar ağır ve eskiydi. Odadaki her şey geçmişe ait gibi hissediliyordu. Ama bu beni rahatsız etmedi. Hatta aksine buranın tarih kokan atmosferi hoşuma gitmişti. Eşyalarımı yerleştirdikten sonra yatağa uzandım. Odanın penceresi açıktı ve serin gece havası içeri doluyordu. Uzakta bir baykuşun sesi yankılandı. Ardından derin bir sessizlik çöktü. İçimde tanımlayamadığım bir huzursuzluk vardı. Ama yorgun bedenim buna fazla takılmadı. Gözlerimi kapadım ve o gece hiç beklemediğim bir şekilde başladı. Derin bir uykudayken bir rüya gördüm. Sislerin arasında beyaz saçlı bir kadın duruyordu. Rüzgar ince ve yıpranmış elbisesini savuruyordu. Yüzü solgun, gözleri ise canlı ve keskindi. O gözlerde hem derin bir hüzün hem de gizli bir öfke vardı. Dudakları kıpırdadığında önce ne söylediğini anlayamadım. Sonra kelimeler netleşti. Seni oğlumla evlendireceğim. Bütün vücudum dondu. Kadın bana doğru bir adım attı. Kıpırdayamıyordum. Kabul etmezsen buradan sağ çıkamazsın, dedi. Sesi yankılanarak kayboldu. Bir anda her şey karardı. Gözlerimi açtığımda hızla nefes alıp veriyordum. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Ellerimi sıkıca yatağın çarşafına gömmüş, bedenimi sarmalayan soğuk teri hissediyordum. Ama bir şey farklıydı. Yatak odamın kapısı sonuna kadar açılmıştı. Oysa yatmadan önce kapattığıma emindim.
Nefesimi tuttum. Gözlerimi kısarak odanın karanlığına baktım. Bir şey beni izliyormuş gibi hissediyordum. Sanki göremediğim bir varlık odanın köşesinde saklanıyordu. Titreyen ellerimle başucumdaki lambayı açtım. Hiçbir şey yoktu. Ama içimdeki huzursuzluk geçmiyordu. Kendi kendime bunun sadece bir rüya olduğunu söyledim. Ama derinlerde bir yerde bunun sadece başlangıç olduğunu biliyordum. Sabah olduğunda gece yaşadıklarımı unutmaya çalışarak kendimi dışarı attım. Köyü keşfetmek istiyordum. Sokaklar sessizdi. İnsanlar kapılarının önünde duruyor ama beni gördüklerinde hızla gözlerini kaçırıyorlardı. Belki utanmışlardı. Sanki burada olmamdan rahatsız olmuş gibiydiler. Bir çay bahçesinde otururken köy halkından Melis ve Derya ile tanıştım. Melis neşeli ve konuşkandı. Derya ise biraz daha sessizdi. Ama gözleri dikkatle beni inceliyordu. Bir süre sohbet ettikten sonra Melis'in sesi değişti. "Burası göründüğü kadar huzurlu değil," dedi. Ona şaşkınlıkla baktım. "Ne demek istiyorsun?" dedim. Derya gözlerini kaçırdı. Melis hafifçe gülümsedi ama gülümsemesinde garip bir gölge vardı. "Her köyün bir geçmişi vardır," dedi ve bazen geçmiş insanın peşini bırakmaz diye ekledi. İçimde bir ürperti hissettim ama umursamamaya çalıştım. Buraya dinlenmeye gelmiştim. Köyün geçmişini düşünmeye değil. Ama köyün beni rahat bırakmaya niyeti yoktu. Bunu ileride anladım. Gece yarısını geçtiğinde tekrar bir uğultuyla uyandım. İlk başta rüzgar sandım. Ama hayır, bu bir fısıltıydı. Ve kelimeleri anlayabiliyordum. Kaç buradan. Bir anda gözlerimi açtım. Kalbim hızla atmaya başladı. Oturup odanın içini taradım. Ama hiçbir şey göremedim. Fısıltılar kesilmişti. Ama içimde bir şey beni pencereye bakmaya zorluyordu. Perdeyi araladığında birini gördüm. Eski konağın önünde bir figür duruyordu. Beyaz elbiseli bir kadın. Ay ışığı solgun yüzünü aydınlatıyordu. Gözleri doğrudan benimkiyle buluştu. İçimde derin bir korku hissettim. Ama gözlerimi ondan ayıramıyordum. Bir an sanki ona yaklaşmam gerektiğini düşündüm. Ama sonra kadın aniden kayboldu. Nefes nefese kalmıştım. Bu bir rüya mıydı yoksa gerçekten olmuş muydu? Sabaha kadar uyuyamadım. Ve sabah olunca artık köyde işlerin pek de yolunda gitmediğini anlamaya başlamıştım.
Melis ve Derya ile tekrar buluştuğumda yüzlerindeki ifadeden bir şeyler bildiklerini anladım. "Rüyalar başladı mı?" diye sordu Melis. Şaşkınlıkla ona döndüm. "Bunu nereden biliyorsun?" dedim. Derya sessizce masaya eğildi. "Çünkü yalnız değilsin. Bunu daha önce yaşayanlar oldu," dedi. Tüylerim diken diken oldu. Derya'nın sesi titriyordu. "Bu köyün geçmişi sadece hikayelerden ibaret değil. Burası tam bir lanet," dedi. Nefesim kesildi. Melis gözlerini kaçırdı. "Bu köyde bir zamanlar bir kadın yaşardı. Oğlunu ona geri getirmemizi istiyor," diye ekledi. Beynimde bir şimşek çaktı. Rüyamdaki kadın. Onun oğlu kimdi diye sordum. Melis'in yüzü soldu. Ölü biri. Ve o an anladım. Bu işin içine istemeden de olsa girmiştim. Kendimi bir kabusun içine çekilmiş gibi hissediyordum. Burası huzur bulmak için geldiğim bir köydü. Ancak her geçen an daha da derinleşen bir karanlığın içine çekiliyordu. Melis ve Derya'nın söyledikleri aklımdan çıkmıyordu. Bu lanetin bir parçası mı oluyordu? Akşam olduğunda düşüncelerim beynimi kemirirken evime döndüm. Gün boyu yaşadıklarım beni fazlasıyla yormuştu. Üzerimde garip bir ağırlık vardı. Kapıyı açıp içeri girdiğimde bir şeylerin farklı olduğunu hissettim. Ev sessizdi. Belki de gereğinden fazla sessizdi. Her zamanki gibi köyün uzaklardan gelen baykuş sesleri ya da hafif rüzgarın hışırtısı olması gerekiyordu. Ama yoktu. Odaya girip aynaya gözüm kaydığı anda kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Aynanın içinde kendi yansımamın ardında bulanık bir gölge duruyordu. Elini kaldırıp bana doğru uzattı. Bedenim buz kesildi. Çığlık atarak geri çekildim. Ama gözlerimi kırptığım anda gölge kaybolmuştu. O an nefes aldığımı bile fark etmedim. Bu olanları hayal ediyor olamazdım. Kendi kendime sakinleşmeye çalışırken içimde büyüyen bir korku vardı. Odamdaki duvar saatine baktım. Tam gece yarısıydı. Tam o anda kapı kendi kendine yavaşça açıldı. Ve içeriden gelen fısıltıyı duydum. "Gel, oğlum seni bekliyor." İçimde her şey dondu. Biri odanın içindeydi. Arkama bakamadım. Ayaklarım kilitlenmişti. Göğsüm sıkışıyor, vücudum titriyordu. Derin bir nefes aldım ve başımı çevirdim. Kimse yoktu. Ama odanın tam ortasında yere dökülmüş eski bir fotoğraf vardı.
Titreyen ellerimle eğilip aldım. Tozlu ve sararmıştı. Fotoğrafa baktığımda içimde ürpertiler dolaştı. Fotoğrafta yaşlı bir kadın vardı. Yanında da genç bir adam. Ama en korkuncu kadının gözleri. Bana bakıyordu. Fotoğrafın arkasına baktım. Soluk mürekkeple yazılmış iki kelime vardı. Nermin ve Kemal, 1945. Kanım çekildi. Bu kimdi? Tam o sırada evin dışından gelen bir ayak sesi duydum. Birisi kapının önündeydi. Ayağa kalkıp titreyen adımlarla kapıya yöneldim. Kalbim göğsüme çarpıyordu. Bir adım, iki adım, üç adım. Elimi kapı koluna koyduğum an kapı kendiliğinden açıldı. Ama karşımda kimse yoktu. Boğazım düğümlendi. Dışarı çıktım. Soğuk hava tenime çarptı. Etrafa göz gezdirdim. Sokak tamamen boştu. Tam o anda sol tarafımda bir şeyin hareket ettiğini gördüm. Gölgeler. Hızlıca dönüp baktım ama hiçbir şey yoktu. Yoksa vardı da mı ben mi göremiyordum? Ayak sesleri bu sefer arkamdan geldi. Biri beni izliyordu. Tüylerim diken diken oldu. Boğazım düğümlendi ve korkudan dona kaldım. Tam o anda yanımdaki duvara dev bir gölge düştü. Biri ya da bir şey tam arkamdaydı. Ama ben dönmeye cesaret edemedim. Derin bir nefes aldım. Yavaşça gözlerimi kapattım. Bütün cesaretimi topladım ve başımı çevirdim. Hiçbir şey yoktu. Ama yine de içimde bir his vardı. O şey buradaydı ve beni izliyordu. Sokakların arasında yürümeye başladım. Biriyle konuşmam gerekiyordu. Yardım istemeliydim. Ve o anda karşıma çıkan tek kişi Mustafa oldu. Mustafa, köydeki en yaşlı adamlardan biriydi. Saçları bembeyazdı ve yüzü kırışıklıklarla doluydu. Ama gözleri, beni gördüğü anda her şeyi anladı. Hiçbir şey söylememe gerek kalmadan sesi titreyerek konuştu. "Gördün, değil mi?" dedi. O an boğazım kurudu. "Ne demek istiyorsun?" diye sordum. Mustafa derin bir nefes aldı. "Evde yalnız kalma. Seni çağırıyorlar." Tüylerim diken diken oldu. Kim? Kim beni çağırıyor? Mustafa gözlerini kaçırdı. "O kadın seni oğlunu istiyor," diye ekledi. Dizlerimin bağı çözüldü. Mustafa gözlerimin içine baktı. "Kemal'in ölümü bir sır ama onu bulmalısın. Kadının ruhu oğlunu geri istiyor." Yutkundum. Bu bir lanet miydi yoksa Kemal'in ölümü bir cinayete mi dayanıyordu? Gerçeği öğrenmeden kaçamazdım. Ama ne kadar derine inmem gerekiyordu?
Mustafa'nın sözleri beni eski konağa götürdü. Rüyalarımda tek gördüğüm yer tam olarak burasıydı. Kapıları paslıydı, duvarları yosun tutmuştu. Ama içinde garip bir his vardı. Sanki beni çağırıyordu. Elim kapıyı uzattım ve tam o anda kapı kendiliğinden açıldı. İçeri girdim. Loş ışıkta tozlu mobilyalar, yırtık perdeler ve kararmış tablolar gördüm. Ve tam o anda tabloya gözüm takıldı. Genç bir adamın portresiydi. Yüzü solgun, gözleri boştu. Ama sanki bana bakıyordu. Tam geri çekilecekken arkamdan bir fısıltı duydum. O benim oğlumdu. Donup kaldım. Arkamı döndüğümde kadını gördüm. Beyaz elbisesi rüzgarda hafifçe dalgalanıyordu. Ama rüzgar yoktu. Yüzü rüyamdaki gibi soğuktu. Bir şey söylemek istedim ama kelimeler boğazımda düğümlendi. "Sen kimsin?" diye fısıldadım. Kadın bir adım attı. "Ben Nermin'im." Sonra gözlerini portreye çevirdi. "Ve bu oğlum, Kemal. Oğlumu bana geri getir." Bir çığlık yankılandı ve her şey karardı. Bilincim yerinde değildi ama rüya görmüyordum. Karanlığın içinde bir yerdeydim. Kulaklarımda bir çınlama vardı ve sonra bir fısıltı yükseldi. "Oğlumu bana geri getir." Gözlerimi açmaya çalıştım ama bedenim hala uyuşuktu. İçimde açıklayamadığım bir korku vardı. Ben neredeydim? Birkaç saniye sonra başımın üstünde eski ahşap bir tavan belirdi. Küf ve toprak kokusu sinmişti. Bir bodrumdaydım. Gözlerim yavaş yavaş netleşirken etrafımı gördüm. Yerde çürümüş mobilyalar, eski tahta kutular ve bir tabut. İçim buz kesti. Tabutun kapağı hafifçe aralıktı ve orada Kemal'in ismi kazılıydı. Nefesim kesildi. Bu onun mezarı mıydı? Ama burası bir mezarlık değildi. Bu bir kutsal odasıydı. Titreyerek yaklaştım. Ellerimi uzattım. Nefesim kesildi. Bu onun mezarı mıydı? Ama burası bir mezarlık değildi. Bu bir kutsal odasıydı. Titreyerek yaklaştım. Ellerimi uzattım. Kapakta derin tırnak izleri vardı. Sanki biri içeriden çıkmaya çalışmıştı. Tam o anda kapının arkasında bir gölge hareket etti. Ayağa kalkmaya çalıştım ama bacaklarım hala güçsüzdü. İçimden bir ses bana kaçmamı söylüyordu ama bir başka hisse göre göre buraya kadar gelmemin bir sebebi vardı diyordu.
Kemal burada mıydı? Elimle tabutun kapağını yavaşça kaldırdım. Ve gördüğüm şey beynime bir bıçak gibi saplandı. İçinde kemikler vardı. Ama garip bir şey vardı. Kafatası eksikti. Sırtım boyunca soğuk bir ürperti yayıldı. Bu eksik bir cesetti. Beynimin içinde yankılanan bir fısıltı duyuldu. Kemal burada değil. Kendimi geri çektim. Soluklarım sıklaşmıştı. Peki ya o zaman? O nerede? O sırada kapı sertçe açıldı ve karşımda Mustafa duruyordu. Gözlerindeki bakış soğuk ve sertti. "Bunu öğrenmeni istememiştim," dedi. Ağır adımlarla bana doğru gelirken ama bazı şeyler olması gerektiği gibi kalmalı dedi. Geri çekildim. Kalbim çılgınlar gibi atıyordu. Beni buraya bilerek mi yönlendirmişti? "Kemal'e ne yaptın?" diye sordum. Mustafa bir an duraksadı. Yüzündeki gölge değişti. "Ben bir şey yapmadım," dedi alçak bir sesle. "Ama köydekiler onun buraya ait olmadığını düşündüler," diye ekledi. Boğazım kurudu. "Onu öldürdüler mi?" diye sordum. Mustafa gözlerini yere indirdi. "Onun ölmediğini düşündüler." Kafam allak bullak olmuştu. "Ne demek istiyorsun?" diye sordum. Mustafa derin bir nefes aldı. "Kemal farklıydı. O bir lanetin taşıyıcısıydı. Ya da köydekiler öyle inanıyordu," dedi. Gözlerimi kıstım. Bu saçmalık. Onu mezara koydular. Ama cesedi tamamlanmamış. Kafatası nerede diye sordum. Mustafa sessiz kaldı. Ve bu sessizlik cevaptan daha korkunçtu. Arkamdan aniden bir ses yükseldi. Tabutun içinden gelen bir fısıltı. "Ben buradayım." Bağıramadım. Bedenim donmuştu. Gözlerimi yavaşça çevirdim. Ve tabutun içinde bir çift göz açıldı. İçimdeki her şey çığlık atarak kaçmamı söylüyordu. Ama yerimden kıpırdayamadım. O anda Mustafa titreyen bir sesle fısıldadı. "Kaç, artık çok geç." Tabutun içindeki gölge hareket etti. Biraz dışarı uzandı. Kemal'in eli. Ama bu bir insana ait bir el değildi artık. Çürümüş, gri bir ten, uzun kemikli parmaklar, tırnakları jilet gibi keskin. Ve sonra yüzünü gördüm. Onun gözleri boştu. Birden tabuttan fırladı. Mustafa çığlık atarak geri çekildi. Ama ben hareket edemedim.
Kemal'in ağzından çıkan ses, insan sesi değildi. Fısıltılarla dolu, yankılanan, içime işleyen bir karanlık. "Oğlumu bana getir." Bu, Nermin'in sesi miydi? Birden her şey hızlandı. Kemal ileri atıldı. Mustafa kaçmaya çalışırken yere düştü. Kemal onun üzerine atladı. Mustafa çığlık atarak titredi ama sesleri bir anda kesildi. Ve ben kaçtım. Merdivenlerden yukarı fırladım. Arkamdan gelen ağır, uğursuz nefesi hissedebiliyordum. Kalbim kaburgalarımı kıracak gibi çarpıyordu. Dış kapıyı ittim. Açılmadı. Arkama baktım. Kemal gölgeler içinde karşımda duruyordu. Ve sonra gülümsedi. Ama bu bir insan gülümsemesi değildi. "Beni buldun," dedi. "Ama artık gidecek bir yerin yok." Kapıyı son kez zorladım ve o an gözlerimi kapattım. Derin bir nefes aldım. Bir fısıltı duyuldu. Nermin'in sesi. "Oğlumu bana getir." Ve her şey karardı. Uyandığımda oteldeydim. Başım zonkluyordu. Nefes nefeseydim. Her şey rüya mıydı? Ama sonra kolumu gördüm. Tırnak izleri vardı. Bütün vücudum titredi. Ve aynaya baktım. Aynada arkamda bir gölge vardı. Kemal bana bakıyordu ve gülümsedi. Fısıltılar tekrar başladı. Hikaye bitmemişti. Aynada beliren gölgeyi gördüğüm an kanım dondu. Kemal bana bakıyordu. Ama onu görmemle birlikte görüntü bir anda yok oldu. Nefesim düzensizdi. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki göğsümden dışarı fırlayacak gibi hissettim. Aynanın önünden geriye çekildim. Hayal mi görmüştüm? Yoksa gerçek miydi? Bedenim hala korkuyla titriyordu. Kollarımdaki tırnak izleri ise her şeyin gerçek olduğunu hatırlatıyordu. Buradan çıkmalıydım. Çantamı alelacele toparlayıp otelden dışarı fırladım. Gecenin soğuk havası yüzüme çarptı ama içimdeki soğukluk daha derindi. Koşmaya başladım. Köyden gitmeliydim. Ama nereye gitsem fısıltılar peşimi bırakmıyordu. Her adım attığımda, her gölgeye baktığımda o oradaydı. Kemal beni bırakmıyordu. Beni ancak biri kurtarabilirdi. Nermin. Eğer onun ruhu hala buradaysa, eğer gerçekten oğlunu istiyorsa onu çağırmalıydım. Tek çarem buydu. Köyün en eski yerine, mezarlığa doğru ilerledim. Rüzgar sertleşmişti. Ağaçların dalları birbirine çarpıyor. Havada soğuk bir uğultu dolaşıyordu. İçimde korkunun yanında bir de kesinlik eklenmişti. Bu işi bitirecektim. Mezarlığın içine girdim. Nermin'in mezarını aradım. Sonunda yıllardır dokunulmamış, taşlar yosun tutmuş mezarın önüne geldim. Elleri titreyerek taşı okşadım.
Bana yardım et diye fısıldadım. O anda bir şey değişti. Rüzgar durdu, sesler kesildi. Ve toprağın altından gelen bir inilti duydum. Oğlumu bana getir. Bunu duymamla birlikte mezar taşının ardımdaki gölge kıpırdadı. Gözlerimi yavaşça yukarı kaldırdım ve Nermin'in silüetini gördüm. Soluk bir gölge, gözleri olmayan bir yüz, rüzgarda dağılmış uzun saçlar. Ama bir anneydi ve oğlu için buradaydı. Kemal'i bana ver diye fısıldadı. Bedenim donmuştu ama içimdeki bir his bunu yapmam gerektiğini söylüyordu. Oğlunu nasıl serbest bırakırım diye sordum. Nermin'in gölgesi yaklaştı. Adını söyle. Yutkundum. Bu basit görünüyordu ama içinde bir korku vardı. Eğer onun adını çağırırsam tamamen bu dünyaya bağlanır mıydı? Ama artık geri dönüş yoktu. Gözlerimi kapattım ve fısıldadım. Kemal. Her şey bir anda oldu. Toprak titredi. Mezarlığın etrafındaki ağaçlar eğildi. Hava soğudu ve arkamda bir ayak sesi duydum. Kemal gelmişti. Yavaşça arkamı döndüm. Gözleri boştu ama yüzünde bir acı vardı. Seni annene götürmeye geldim, dedim. Burada hapsolmamalısın. O sırada Nermin'in gölgesi oğluna yaklaştı. Elleri ince bir sis gibi Kemal'in omuzuna dokunduğunda Kemal titredi ve gözleri değişti. İçinde anılar belirdi. Ölümü, hapsedilişi, mezarın içine diri diri konuluşu ve annesini kaybedişi. Her şeyi hatırladı. Gözleri bana döndü. Beni tanıyormuş gibi baktı ve sonra yavaşça annesine döndü. Bir anlık sessizlik oldu ve sonra Kemal gülümsedi. Nihayet diye fısıldadı. Gölgesi annesinin gölgesine karıştı. Sis gibi bu dağıldılar ve karanlık sona erdi. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Mezarlığın içindeydim ama her şey değişmişti. Hava daha açıktı. Ağaçlar artık kasvetli görünmüyordu. Sis gibi dağıldılar ve karanlık sona erdi. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Mezarlığın içindeydim. Her şey değişmişti. Hava artık daha açıktı. Ağaçlar artık kasvetli görünmüyordu. Ve en önemlisi fısıltılar yoktu. Köyde yürümeye başladım. İnsanlar bana şaşkın gözlerle bakıyordu. Beni neden burada sanıyorlardı? Ama kimse bir şey söylemedi. Ben de hiçbir şey anlatmadım. Sadece otelime döndüm. Çantamı topladım ve köyden ayrıldım. Şehirdeydim ama bazen aynalara baktığımda hala bir gölge görüyordum. Ve geceleri bir fısıltı duyuyorum. Teşekkür ederim.
Hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.